Evet sevgili takipçiler, Salça'ya hoş geldiniz. Bugün iş yok güç yok derken bir eleman geldi. Pandemiden dolayı işsizlik müracaatında bulundu. Biz de onu kabul ettik. Şu an işe alınmış durumda. Yalnız bu eleman tabii bildiğiniz elemanlardan değil. Sadece mama ve su karşılığı, bir de yatacak yer karşılığı iş işe başladı. Çalışıyor. Sigorta yok, yol ücreti yok. Burada yatıp kalkacak. Artı yemek ücreti olarak da mama vereceğiz kendisine. Bir de hastalandığı zaman doğal olarak tabii ki veterinere götüreceğiz. Elemanımız gece işe yeni başlamış olmasından dolayı iş yerini teftiş etmekte. Bakalım nasıl bir çalışma yapacak, nasıl bir verim alacağız bilmiyorum. Bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi eleman gece vitrinde teftişte. Sayın eleman, hoş geldiniz. Hiç de pas vermiyoruz. Böyle bir eleman olmaz ki ama. Eleman işi gücü bıraktı. Vitrinin camından kuşları kesiyor. Bu arada tabii dışarıda da kar yağıyor. Ne yapalım işte eleman. Pandemide biz de bir kıyak geçelim dedik. Destek çıkalım dedik. Eleman olarak geceyi iş yerine aldık. Onu yakında mesul müdürü ilan edeceğim. Aylin Optik'te mesul müdür olarak atama yapacağız ona. Şimdilik çırak olarak başladı. Sanıyorum kısa bir süre sonra usta olacak. Hatta dükkanda bir darbe yapıp patron olma ihtimali bile var. Ne dersiniz? Sizce de olabilir mi? Elbette ki olabilir. Gece bak bakayım. Gece Gece ne yapıyorsun? Vitrinden dışarıyı mı seyrediyorsun? Kalk. Eline bez al. Hadi bakayım. Bez al, vitrinleri sil. Geceden bu kadar. Gecenin macerası bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Salçayı takip edin.